Adım Adım Doğa kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere beton atacağız arkadaşlar. Bugün beton günü. Nihayet kalıplar bitti. Betona geçtik.
Artık bayağı ilerledik.
Bayağı ilerledik. Arkadaşlar beton için birkaç gündür bekliyorduk. Nihayet bugün atacağız. Birazdan mikser ve pompa gelecek. Beton atılacak. Sizlere bunu dakika dakika aktaracağız.
Evet, ne diyoruz? Kendin yap.
Yani kısmen kendin yap aslında.
Baya baya kendin yap.
Yok.
<laughs> Ya o hazır, ona o kadar da karıştırmayalım.
Çimento falan hazır sonuçta. Ha, biz bir şey yapacağız. Neyse siz karar verin buna. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı, yorum yapmayı mutlaka aksatmayın.
Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım beton atmaya geçelim.
Başlıyoruz.
Ahmet abi bugün de yanımızda. Şöyle şu tarafa geçeyim Ahmet abi. Işığın gözlerimi kamaştırıyor. Ahmet abi de yanımızda. Sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmıyor. Beton atacağız mı bugün Ahmet amca?
Atacağız da ferdahını bile çekeceğiz yani.
Hadi bakalım.
Beraber Samet'le yapacağız onu.
Halledeceğiz.
Ben videoda olacağım bak ona göre. <laughs> Bugün siz
Tamam.
Samet dağıtacak, ben üstünü ferdahını çekeceğim falan.
halledeceksiniz.
İşte bitireceğiz bu şekilde bak. Bu akşam bu iş bitecek inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hayırlısıyla hallederiz.
Evet. Beton mikseri de geldi. Şimdi mikser pompaya aktaracak. Pompa da buradan görmüş olduğunuz gibi kalıpların içerisine gidecek. Şu an ilk kamyonda arkadaşlar 10 metreküp geldi beton. Duruma göre bakacağız. İlave gerekirse ki isteyecektir yani. Hesaplarımıza göre bir 15-20 metreküp arasında beton gitmesi lazım diye hesapladık. Bakalım. Evet, Bismillah dedik. Dedik mi İsmail abi?
Dedik evet. Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Ferdaçı arkadaşlar hazırda bekliyor.
Bana doğru. İp var mı ip elinizde?
Dayan. Ha?
İp var mı?
Yok, kalın ip mi?
O normal hortum bile olur ya.
Oldu mu?
Senin ucuna bak. Ha aynen öyle abi.
Tamamdır.
Çünkü bu araya yetişemiyor. O yan tarafta sıkıntı yok da burası.
Tamam.
Demir kenara gitti ha baba.
Hangi demir ya?
Yok yok zarar etmez o. Öyle bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Düşmeyin de.
Ya benim ayağım da çizmeye de ben göreceğim, size göstereceğim.
Kenara doğru bak. Onun devamını.
Abi testereye getirsin, yapacağız.
Ona kalsın.
Yani öbürlerinin aslında kenarları hep 5-10'dan döndü. Şu betonu atıyorken ufak bir <laughs> ustalık hatası oldu bizde. Şurası ufak bir açma yaptı. Şu 5-10'larla besleyeceğiz şimdi orayı.
Hadi şöyle.
Bu arada birinci mikser gitti.
İsmail sen istersen bunu al ana. Bunun daha yüzü daha temiz.
Ya bir şey olmaz.
He?
10 kişi gibi çıkarır zaten.
Vallahi. Samet bunları öğren Samet.
İsmail abi de pompacılık da varmış harbiden.
Dedi ya sadece İsmail.
Vallahi 10 numara oluyor ha. Hadi bakayım Ahmet amca, aynen. Aynen John aynen devam. Çalkalaya çalkalaya. <laughs> Bu tarafta herhangi bir sıkıntı olmadı. Oraya hakikaten şurayı zayıf yaptıydık ya. Yok burada olmaz abi ya. Şuraya normal tahtaları mahtaları çaktık buraya.
Bura belliydi ya.
Güzel, güzel. Bir şey olmaz, korkmayın lan.
Biraz ondan oldu. Evet. Zor zamanların aranan adamı babam Halil İbrahim geldi.
Ver bakayım.
Testereyle balyoz getirdi. Şimdi şurayı bir düzelteceğiz.
İsmail orayı yaparken ben de oraya şey tıklayayım bakayım.
Evet şu kalıp şurada biraz bel vermişti.
Bak bakayım şey, Barbaros.
Devam edin, gönderin, ben size söyleyeceğim. Devam et İsmail abi, devam et. Bir iki daha tıklayabilirsin. Bir iki daha.
Bak tahta şey yaptı.
Buradan Klapa'ya geldi. Aa, al onu, onun bir faydası yok ki abi. Bu saatten sonra daha faydası var mı? Yok. Çak.
Elini alıver İsmail abi bir. Tamamdır abi.
Bırak. Allah razı olsun sen.
Abi. Ben ayarlarım. Sen burayı bırak abi.
Al.
Sen al oradan. Ben buradan. Ben kod alırım.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Eğer oradaki kılapa hatası da olmasaymış 10 numara kalıp çakmışım yani. Yine de İsmail kötü değil kalıp ha.
Ha?
He?
Evet.
Teraziye de adam gibi almışız.
Bir yandan akşam güneşini batırıyoruz.
Hop hop hop. Oturuyorsun oraya.
Çekerim.
Bir yandan da birinci tablanın son şeyi atılıyor.
Çek oraya. Çek oraya bakalım lan.
Dur abi köşeye doğru.
Köşeye bas, köşeye.
Tamam, bu tarafa gel. Orada yeter. Gel buraya.
Şuradan da hocam. Şuradan çek o.
Bu yana gel.
İkinci kalıbı dolduruyoruz şu an.
Doldura doldura gel.
Evet. Yani hani kenardan video çekiyorsun. Millet çimentonun içerisinde, harcın içerisinde demeyin. Buyurun. Buyurun. Çekiyorken de yani üstümüz başımız harç oldu. Devam.
Atıyor attı oraya. Sıvıyı vuruyor şimdi. İsmail abi verdi onun ayağını.
Samet, pompacı da olmadın demezsin artık. Kıymetli komşumuz Naim abi de geldi. Sağ olsun o da bizi yalnız bırakmıyor. Arsayı aldığımız günden beri yanımıza ziyarete geliyor. Bir malzeme bir şeye lazım olduğu zaman da sağ olsun kendisi bize yardımcı oluyor.
Son 2 metre de bitti. Bir bakalım bakalım yetti mi yetmedi mi?
Aynen bir serelim. Bir yetip yetmediği ortaya çıkar. Hay maşallah maşallah. Ustalar çalışıyor.
Ha işte.
Onu aldım şimdi denkledim.
Adım adım doğa. Kendin pişir, kendin ye, kendin yap. Böyle yapılıyor işte.
Ha onu ortaya da.
Gözümüze harç gitti.
Öteye doğru giderse o yanda şey noksanlık var ya. Orayı tamamlar o. Aynen bak burası gitti.
Zaten o orta göbek var Samet. O göbekten o tarafa çekerler biraz.
Orta göbeği şimdi o yana çekti mi?
Göbekte fazlalık var.
Yani hiç noksan gelmiyor.
Tam noksan gelmez gelmez.
Hiç önde noksan yok. Buradan bakınca da güzel görünüyor.
Evet, yok, orta yerde fazlalık var.
Şuraya doğru çekelim. Şuraya git. Az bir şey gitti zaten ayağına.
Sulu olması daha mı iyi İsmail abi?
He?
Sulu olması daha mı iyi?
Kolay oluyor.
İşçiliği kolay.
Yayması mı? He, yayması olay değil mi?
Katkılı beton ya.
Ama öbür tarafa doğru. O yana doğru. Buraya bak burası.
Bir 10, bir 12 metreküp mü geldi İsmail abi?
Sen bile yüksek.
Fişli aşağıda herhalde kardeşim.
Herhalde ama öyle bir şey değil mi?
Bakmadım.
Onun için soruyorum. Bilgilensinler diye kaç metreküp gitti beton?
Herhalde 10'a gelse 12, 22 falan gitti.
Değil mi? Değil mi? Ama kalıpları zaten biz yüksek olsun diye su basmanları biraz yüksek çakmıştık zaten. Tam da istediğimiz gibi oldu değil mi Ahmet abi, istediğimiz gibi?
Ellerimize sağlık.
Yani yüksek oldu.
Bu arada İsmail'e çok teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. İsmail abinin de eline sağlık. Yani normalde hazır beton olduğu için arkadaşlar isterseniz yarın kalıbı sökün dediler ama biz tabi yarın sökmeyeceğiz.
Yarın sokmayız. Cumartesi.
İnşallah cumartesi günü de kalıpları hemen 2 gün sonra sökeceğiz. Sökeceğiz ve bungalov yapacak olan Bungalov Sinop firmasına İsmail abiye burayı teslim edeceğiz. Tabi onun da bungalovun yapılmasını da aşama aşama sizlere çekeceğiz, paylaşacağız. Eline sağlık Ahmet abi.
Oldu mu?
Oldu, çok güzel oldu.
Sahanlığını ayır verdim bak.
<laughs> Ha, doğru söylüyorsun.
İşaretli verdim.
Evet Samet, o iş tamam.
O iş tamam. Kendin yap.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Artık gerisi ahşap ustalarına kalıyor. Bundan sonraki bungalov ustalarına kalıyor iş.
İnşallah.
Bizim adımız Hıdır. Yapabildiğimiz budur.
10 numara 5 yıldız kalıp oldu Ahmet abi.
Bitti lan Samet.
Bitti bitti.
Heh.
Yordu ama bitti.
Bugün mü yarın mı derken
En sonunda bitti.
Orayı çok güzel oldu ama orayı
en sonunda beton işi de bitti.
Burada ufak bir şeylik var sanki. Şuraya yapışsam mı?
İnşallah. Yok yok elleme.
Orada var.
İnşallah 2 gün sonra kalıpları sökeceğiz.
İnşallah.
Onu da artık bu videoya mı ekleriz bilemiyorum.
İsmail.
Ekleriz ekleriz.
Aynen.
Çocuklar.
Kapanış yap bakalım.
Şeyi aldınız mı?
Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bizi destekliyorsanız
İsmail gidiyor galiba. Görüşürüz mü?
Görüşürüz.
kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok çok kıymetli. Önceki videolarımıza yorum yapan tüm abonelerimize teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık hepsinin. Adım Adım Doğa'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Dün hatırlıyorsanız betonumuzu atmıştık. Bugün sabah geldik. Betonumuzu 2 kere suladık. Şimdi öğleden sonra da kalıbımızı sökebileceğimizi söylediler. Ertesi gün sökün dediler. Hatta ondan sonra sökerseniz sulayın daha iyi olur. Kenarları da güzelce sulanmış olur dediler.
Kızım senin gücüne yapılacak iş değil ki o.
Şimdi bugün arkadaşlar kalıpları sökeceğiz. Betonumuzun son halini sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Evet, Ahmet abi bugün gene formunda.
Rahmetli Osman dayı.
Kalıpları şunu söktük arkadaşlar.
Osman dayı.
Hızlandırılmış videoda gördünüz.
He he. Yok.
Şu an ikinci kalıbı söküyoruz.
Onun çocukları da Osman dayının torunları da müteahhit oldu.
Yani kalıpta herhangi bir sıkıntı yok. Sadece şu köşede dün hatırlıyorsanız beton atarken
Market aldı da sonra
kalıpta ufak bir sıkıntı olmuştu ya. Orada bir böyle alt tarafında biraz sıkıntı var. <laughs> Şurada görüyorsunuz.
ya işi öğrenin kaçırdılar.
Ama onun da yani alt kısmında var. Bakın üst tarafı gene çok şükür düz bir şekilde gidiyor. Bu altı da artık ilerleyen süreçte
Mehmet var. Sakallı.
buraya bir kaplama yapacağız. Onu yaparken düzelteceğiz. Naim abi hoş geldin.
Evet buyurun. Eyvallah sağ ol sağ ol.
<laughs> Naim abi de köpüşleriyle geldi.
Haydi bakayım hadi bakayım.
Tommy!
Hayırlı uğurlu olsun bu kadar yaptınız ya.
Tommy ne yapıyorsun Tommy? Ha?
O güzel her şeye muhalefet o.
Ha? <laughs> Her şeye mi muhalefet?
Lan dur lan, dur lan, dur lan, dur oğlum, dur lan.
Tommy, tahtaları mı yiyeceksin sen?
Ya kızınıyor tahtaları ya.
Lesi de burada. Lesi olduğu gibi duruyor. Aa, hiç umurunda değil.
Ay.
O emekle ona ilişmiyoruz. Tommy gel buraya gel. Buraya gel. Gel. Gel seveyim seni azıcık gel.
Narkotik.
Gel.
Ne haber oğlum?
Anam gel. Buraya gel. Yanıma gel. Gel. Al al. Al. Bu yaramaz bu. Bu bir dakika durmuyor.
Gel buraya. Gel.
Traktördür, kepçedir, ne çalışsak o. <laughs> Sanki yiyecek yani onları.
Tamam.
<laughs>
Ya böyle bir.
Naim abi maşallah de ya. Baksana sen ona. Afacan o ya. Hani? Hani?
Oğluş. Ana. Çok sevimli şey o ya.
Maşallah var ya, zeki de ha.
Ya bunun dişisini çalmışlar.
Hı?
He.
Yani
Hani? Hani? Hani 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 ha hani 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 oğlum hani hani hani.
bunlar çok seviyor biliyor musun? Ya bir kızıyor. Şimdi ben bunu seveyim ya. Bir kızıyor, sevdirmiyor. O sen beni seveceksin.
Tabii canım. İt de gelse, kurt da gelse buna öyle. Oğlum ne haber?
Evet.
Çalışmaya devam.
Gel. Oğlum atla.
Çivileri söküyoruz tahtalardan. Temizliklerimizi de şöyle kenara alıyoruz. Hadi bakalım.
125 mi? 130 mu ya? 130 lira. Ben dedim ben domatesin burası geldi aklıma.
Tahtaların hepsini işte 5-10'dur, normal tahtadır.
Kaç aldın?
Onların hepsini ayırıyoruz değil mi baba?
75 aldım.
Babam da sağ olsun
Ben o ikiyi oradan aldım.
elinden gelen her şeyi yapıyor bizim için.
Yeni aldım. 35 liraya da terlik buldum. Tabii naylon terlik.
Yanlış yaptığımızı düşündüğünüz bir şeyler varsa yoruma yazın arkadaşlar. Ha bununla yapacak bir şey yok ama en azından bundan sonraki işlemlerimizde dikkat ederiz.
Ya burada ya bu saatte bunların çelik ayakkabı var ya, ondan giyecek misin? Veyahut da
Biz bu işi bilmiyoruz yani, hani usta değiliz. Ama elimizden geldiğince de kendi işimizi kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Bizim birader iş yerinden getirdi bana da.
Maliyetler yüksek ama inanın ustalık fiyatları daha da yüksek.
Ama burada giyemem ki onu yazın. Yazın burada ayakkabı mahveder.
Yani hani bilemiyorum normal mi değil mi ama
Anca rahatladım. Ben spor ayakkabılarından girdim. Akşam gidiyorum yılan ölüsü gibi hem kokuyor hem de çamur alıyor.
malzemenin 2 katı 3 katı
Tabanları
ustalık ücretleri oluyor. Biz de onun için elimizden geldiğince bazı şeyleri kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
kalın ya.
Ev değil mi? Ev bitmiyor ya.
Ailecek gayret ediyoruz.
Evi kirlenmesin diye.
Hadi bakalım, çalışmaya devam. Bu arada videoyu lütfen beğenin arkadaşlar. Siz beğendiğiniz zaman
Yok beğenmedi.
YouTube ne kadar çok beğeni olursa daha çok kişinin önüne bu videoları çıkarıyor.
Burayı beğendi mi? Burasına çıkmış bak bak demiş.
Biz de daha çok kişiye ulaşmış oluyoruz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Her şey malzeme.
Sizlerden tek bir ricamız var. Sayfamıza abone değilseniz abone olun.
Baktım oraya da oradan çıkan şey de tahtalar da şey gibi.
Ve lütfen videoya bir beğeni atın arkadaşlar.
Keşke fazla da almışsaymışım.
Yorumlarınızı da ihmal etmeyin. Hadi bakalım, çalışmaya devam.
Geç, geç, geç.
<laughs> Duramıyor da ya, gene de geliyor. Lan ıslandın ıslandın Tommy. Tut, tut Tommy.
Yok cevizden çok şey.
<laughs>
Görüyor musun hareketleri bak.
Aha.
Gel.
<laughs> Maske çizgi filmi vardı ya. Sonra film oldu.
Bak şimdi bak.
Ondaki köpeğin adı neydi?
Hatırlamıyorum ki. Nerede şey?
Milo, Milo.
Milo.
Aynı Milo gibi ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Kalıpların hepsini söktük. Tahtaları, çivileri ayırdık. Ahmet abi son kez, bugün için daha doğrusu son kez, bir sulayalım dedi. Öyle bitirelim dedi. Günü gene akşam ettik bugün. Nihayetinde kalıpların ikisi de bitti. Hatırlıyorsanız bunu önceki videoda Kendin Yap serisinin videosuydu. Kendimiz yaptık. 10 numara 5 yıldız Subasmanı oldu değil mi Ahmet abi?
Şahane oldu, şahane. Ellerinize sağlık.
Şimdi en sonda size buranın yukarıdan drone görüntüsünü çekeceğim. Taş duvarlarımızı da yaptırmıştık. Videosu vardı. Kartı ekleyeceğim şimdi. Oradan izlemek isteyen izleyebilir. Taş duvarın da bitmiş halini drone çekememiştim. Hem taş duvarı hem de temel betonlarımızın bitmiş halini şimdi size drone havadan gösteriyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.